Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana bir kez daha Yaman'ın hayatını kurtardı. Nana çok mutlu. Nana bu nedenle Yusuf ile güzel vakit geçirmek isteyecek. Yaman Nana'nın neler yaptığını, neden bu şekilde davrandığını merak edecek. Yaman, Yusuf ve Nana'nın mutluluğunu izleyerek mutlu olacak. Nana, Yusuf ve Yaman ile su savaşı yapacak. Yaman Nana'ya sinirlenecek ve yanına gelip su tabancasını alacak. Yaman o sırada Nana'ya yaklaşacak. Bu bölümler gerçekler ortaya çıkmadan önceki güzel günler olacak. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. 2 gün sonra Nana'nın telefonu tamir edilecek. Telefonun tamir edilmesini hem Nana hem de Aynur sabırsızlıkla bekliyor. Anlaşılan Yaman ile konuşup gerçekleri anlatan kişi Aynur cadısı olacak. Nana ve Yaman su savaşı yapacak. Yaman Nana'dan etkilenecek ve saçlarını düzeltecek. Biliyorsunuz saçlar Yaman'ın en hassas konusu. Yaman kendisine neler olduğunu soracak. Anlaşılan Yaman yakında acı çekmeye başlayacak. Kötü günler yakında gibi geliyor bana. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.